İstanbul'un Fethi, içsel çağların kapısı. Bir şehir vardı. Yüzyıllar boyunca geçilemez denilen, duvarları aşılamaz, surları düşürülemez zannedilen. Ama bir inanç vardı ki dağları bile yerinden oynatacak kadar güçlüydü. bin dört yüz elli üçte genç bir sultan sadece bir şehri değil, bir çağı fethetti. Bu zafer yalnızca kılıçla değil, zeka, strateji, kararlılık ve ruhun gücüyle yazıldı. Toprakta açılan gedikler kadar zihinlerde de yepyeni yollar açıldı. Fatih Sultan Mehmet'in yürüdüğü yol sadece İstanbul'a değil, insanlığın içsel dönüşümüne de açılmış bir kapıydı. Çünkü gerçek fetih dışarıda değil, içeridedir. Her insanın içinde bir İstanbul vardır. Yıllarca ertelenmiş kararlar, korkularla çevrili hayaller ve zamanla unutulmuş potansiyeller. Ve bir gün gelir, içerideki fethi başlatırsın. O surlar çatlamaya başlar ve bir çağ kapanırken senin içindeki yeni bir dönem başlar. Bugün bu kadim çağrıyı hatırla. Ben kendi içsel İstanbul'umu fethediyorum. Zincirlerimi kırıyor, eskiyi sevgiyle geride bırakıyorum ve şimdi içimde yepyeni bir çağ başlatıyorum. Bu fethi şimdi kendi ruhuna yaz. Çünkü fetih, görünmeyeni görebilmektir. Ve sen kendi içsel kapılarını açtığında tüm evren seninle birlikte açılır. Enerjikalan. Zihinsel dönüşüm.